Samsun Ticaret Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkanı Salih Zeki Murzioğlu, Türkiye 15 Temmuz 2016 gecesi demokrasisine ve hukuk devleti yapısına kasteden hain ve alçakça bir saldırıyı geriye püskürterek şunu açıkça göstermiştir: Gücünü sandıktan, yetkisini milletten almayan bir iradeyi asla meşru kabul etmeyiz. Demokrasi ve milletin iradesi dışında bir seçeneğe de boyun eğmeyiz. 15 Temmuz hem Türkiye siyaseti hem de Türkiye ekonomisi için tarihi bir stres testi oldu. Milletin dirayetiyle bu test başarıyla geçildi ve demokrasimizin kalitesi tescillendi. Demokrasimiz ve kurumlarımız kaba kuvvete teslim olmayacak kadar olgunlaştıklarını kanıtladı. Devlet içinde illegal örgütlenen FETÖ çetesi ortaya çıkarıldı. Junta heveslilerine karşı ortaya konan milli direniş sayesinde gelecekte benzer kalkışma girişimi içinde olabileceklerinin önüne set çekildi. Darbe girişimine karşı ilk harekete geçen, ilk inisiyatif alan meslek örgütüyüz. Daha darbe bildirisi okunur okunmaz gece saat 00.22'de çıktık. Dedik ki milletin iradesi ve demokrasi dışında hiçbir iradeyi tanımıyoruz. Gün demokrasiye sahip çıkma günüdür. Sonrasında Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği ve Oda Borsalar olarak faaliyetlerimizi 3 eksen üzerine oturttuk. Bunlardan ilki etkili bir ekonomi diplomasisi yürütmekti. Zira 15 Temmuz sonrası ülke dışında ciddi bir bilgi kirliliği oluştu. Biz de Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği olarak bunun önüne geçmek için tüm imkanlarımızı seferber ettik. Devletimizin resmi diplomasi sürecine iş dünyasının azami desteğini sağladık. İkinci önemli konu yatırımcıların güvenini tesis etmek ve yükseltmekti. Odaklandığımız üçüncü alanda reformlardı. Zira Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği ve Oda Borsalar olarak yıllardır hep şunu vurguladık: Güçlü ekonomi ve kaliteli demokrasi. Bu ikisi birbirini tamamlayan bir bütündür. Biri olmadan diğeri olmaz diye konuştu.